Ne yapacağız? Gel gel. <laughs> Kaçma. <laughs> Tam Tunca giriş yapıyordu. Evet arkadaşlar diye ama kaçtı. Herkese kocaman merhabalar. Alkış. Evet, ben şu anda ofisimden açılış yapıyorum. Ben bugün et sote yapacağım. Tunca Bey et sote istedi. Benim pek etle aram yok. Seviyorum ama yutamıyorum. Tek sıkıntım o. Yani maalesef ağzımda büyüyor çiğnedikçe. Ne kadar yumuşak olursa olsun, ne kadar et böyle artık böyle dağılacak kıvamda olursa olsun maalesef yutamıyorum. Bu çocukluğumdan beri böyle. Ama bugün menümüzde et sote ve pilav var. Ben şimdi hemen etlerimle başlıyorum. Etlerimi sabahtan çıkardım. Onlar çözüldüler. Şimdi başlıyorum. Evet, etlerimi şimdi böyle biraz ısıtmış olduğum tencereye ekledim. Hiç yağ koymadan. Şimdi böyle etlerin biraz sulanmasını, renginin dönmesini bekleyeceğim. Ondan sonra da devam edeceğiz. Ben o sırada pilavımı da yapayım. Şimdi ben pirinçlerimi tuzlu suya koyayım. Ondan sonra pilava da başlayayım. Ama kendime de fırında kremalı patates yapacağım. Çünkü en azından ben de aç kalmayayım. Bir de etin yanına güzel gider kremalı patates. Ondan da yapacağım. Şimdi kremamı çıkardım ama ilk önce pilavımı yapayım. E, kremalı patates hemen olacağı için o yüzden onu en sona bırakıyorum. Et suyunu çekti. Şimdi böyle bir çay bardağı kadar daha su ekleyeceğim. Ee, biraz daha böyle yumuşak olması için hemen şimdi suyu ekliyorum. Bir çay bardağı kadar daha suyumu ekledim. Şimdi o suyunu da çekecek. Yine bekleyeceğim. Ee, ondan sonra da zaten pilavı yapmaya başlarım. Yemeği yaparken acıktım. Ağzıma şöyle iki üç tane çizi atacağım. Yani et yemeği olduğu günler pek beni sarmıyor. Ne demek ne oldu?
Bu-
Sen istedin diye et sote yapıyorum.
Maske taksaydın keşke.
Maske var mı? Ne yapayım, sevemiyorum ya.
Bak hayatın hayatın kokusu bu ya.
Sevemiyorum yani. Değil mi?
Bak mis gibi kokmuş. Oh be. Hepinizi yiyeceğim.
Ya hepinizi yiyeceğim diyor ya. Şu ocağın çıkardığı sese bakar mısınız? Geliyor mu sesi bilmiyorum.
Böyle cazur cuzur hep böyle, bu ocak hep böyle çalışıyor. Buna bir çözüm bulamadık. Yani bazen böyle ıslık öttürüyor gibi. Çok anormal sesler çıkarıyor ocak çalışırken. Evet, etin pişmesine çok az kaldı. İkinci çay bardağı suyu koymuştum. Şimdi de o sırada hemen ben e, biberlerimi ve soğanımı doğrayayım. En azından bunlar da hazır olsun. Zaten pilavım tamam. Sonra da kremalı patatesi yaptım mı bitmiştir. Bu kadar. Şimdi etime böyle bir kaşık tereyağı koyuyorum. Çok az sıvı yağ ekliyorum. Şimdi de biberimi, soğanımı hepsini içine ekliyorum. Bunları da bir güzel karıştırıyorum. Birazcık pişmeye bırakacağım. Evet, en son domatesini falan ekleyeceğim. Kekik baharatlarını. O yüzden şimdilik birazcık böyle pişsinler. Hem biberler, soğanlar da pişsin. Ondan sonra devam edeceğiz. Sıra geldi domatesini koymaya. Şimdi çok az tuzunu ekliyorum. Ve ete en çok yakışan şey tabii ki kekik. Çok az karabiber ekleyeceğim. Ve pul biber ekleyeceğim. İşte şu baharatlı kokusunu seviyorum. Şu anda çok güzel koktu. Yani hem sebze böyle et, biber hem de baharat gerçekten çok güzel koktular. Sıra geldi kremalı patatese. Ben şimdi patateslerimi soyuyorum. Hızlı hızlı. Ondan sonra size de yapılışını göstereceğim. Aynen süt.
Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Açaydın keşke aşkım. Evet, şimdi bir paket kremamı şu tabağa dökeceğim. Kremamı döktükten sonra üzerine bir çay bardağı süt ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. İçine ise şöyle birazcık tuz, karabiber ve kekik ekliyorum. Bir de ben içine çok az sarımsak ekleyeceğim sosun. Şimdi şöyle borcamıma dizdiğim patateslerimin üzerine döküyorum.
Evet, bunları da şimdi fırına. Patatesler pişene kadar da sıra geldi salatayı yapmaya. Artık son olarak bir tek salatam kaldı. Onu da bitireyim, işim bitmiştir. Tabii ben şimdi sebzelerimi, şöyle salatalık malzemelerimi sirkeli suya koymuştum. Onları tekrardan bir güzel yıkayayım. Ondan sonra bitiyor. Salatam da tamamdır. Ne kadar güzel menü hazırladım ben bu akşam ya, değil mi?
Yapıyor benim karım.
Ya.
Yapıyor.
Yani çok teşekkür ederim. Evet, patateslerimi çıkardım. Şimdi üzerine kaşar koyacağım. Şimdi de tekrar fırına veriyorum. Hemen size bitmiş halinde gösteriyorum. Pilavım hazır ve tabii ki et sotem ve en çok sevdiğim fırında kremalı patates. Gerçekten bu akşam menü çok güzel oldu. Yanında tabii ki salatamız ve benim vazgeçemediğim pancar turşum. Bu akşam menü, menü enfes oldu. Tunca'nın etine bakın. Bendeki ete bakın. Bu kadar yeter bana. Evet, şu anda saat on bir yaptık. Biz yemeğimizi yedikten sonra direkt çayımızı demledik ve e, bayağıdır televizyon izliyoruz. Bir Recep İvedik'i izledim. <laughs> Şimdi de Kim Milyoner Olmak İster'i izliyorum. Öyle vakit geçti. Bugün öyle oturdum yemekten sonra. Şu anda saat kaç oldu?
on iki.
on iki.
Hı.
Bugün erken kalktım, uykum geldi.
Hı hı.
Artık vloguma yarın devam ederim. Çünkü uyku vakti. Bugün öyle pek bir şey yapmadım. Vallahi bugün evi süpürmedim. Ee, çünkü Tunca bugün çok yoğun bir telefon konuşması yapıyordu. Evde, evden çalışıyor malum. O yüzden yarın Tunca işe gidecek. Yarın devam ederim artık vloguma da. Yarın görüşürüz. Herkese ikinci günden merhabalar tekrardan. Ben şu anda salonuma geldim. Elimi yüzümü yıkadım. Direkt televizyonumu açtım. Ee, şimdi kuruvasan yiyeceğim biraz. Bugün kendime öyle kahvaltı hazırlamıyorum. Çünkü Tunca evde yok. Çünkü benim böyle kahvaltı düzenim de yok pek. Ee, o yüzden kuruvasan yiyorum. Sonra da hemen e, işe kalkışacağım. Direkt evi temizleyeceğim. Çünkü dün de süpürüp temizlemedim. E, nevresim geçireceğim. Evi temizleyeceğim. Bulaşık makinesini boşaltacağım derken hemen işimi bitirmek istiyorum. Çünkü böyle şöyle bir mutfağa girmek istiyorum. Yani bir şeyler falan yapmak istiyorum. O yüzden ben şimdi bir şeyler yiyip hemen evi temizleyip ondan sonra mutfakta görüşürüz.
Evet, nevresim takımımı değiştirdim. Ama şu e, örtüyü bazanın altına kaldıracaktım. Benim bir tane daha gümüşlü yatak örtüm var. Onu serecektim. Ama o da bazanın altında. Bu baza, bazayı tek başıma kaldıramıyorum ne yazık ki. Böyle ayakta durmuyor. Bir de kilitleri var ama düşecek gibi duruyor. O yüzden böyle tırsıyorum. Bu peluşu soranlar da var yatak örtüsünü. Bu English Home'un. Artık üretilmiyor. Ee, üretimi durmuş. Eğer olsaydı ben de beyazından ve siyahından alacaktım. Çünkü gerçekten asla tüy dökmüyor. Ben şimdi nevresimi değiştirdim ama normalde yatak örtüsünü de kaldıracaktım. Fakat onun için Tuncay'ı beklemek zorundayım. Çünkü bazayı kaldıramıyorum. Ee, bu arada böyle biraz daha desenli falan böyle bir iki tane daha nevresim takımı almayı düşünüyorum. Çünkü benim nevresim takımlarım Karaca'nın nevresim takımıydı. Fakat böyle şeritli olanlar, böyle daha çok koyu renk olanlar solmaya başladı. Ee, o yüzden nevresim takımı almayı gene düşünüyorum. En azından bir iki tane daha alırsam iyi olur. Çünkü gerçekten bilmiyorum ama e, Karaca'nın koyu renk olan nevresimlerinden de pek memnun kalmadım diyebilirim. Bir de biliyorsunuz ki ben şu yatak başlığının olduğu duvara duvar kağıdı yaptıracaktım. Fakat e, maalesef bu tarz olaylar yaşadık. O yüzden e, inşallah ilerleyen zamanda yaptıracağım. Ama büyük ihtimalle e, biliyorsunuz benim eski evimi izleyenler, e, yani eski vloglarımı izleyenler bilir. De eski evimde desenli bir duvar kağıdı vardı koyu renk. Büyük ihtimal aynısından yaptıracağım. Çünkü bana şu anda böyle çok boş geliyor. Ben biliyorsunuz ki duvar kağıdını çok seviyorum. Ve rahatlıkla silinebiliyor. E, temizliği çok kolay duvar kağıdının. O yüzden seviyorum. Yani belki bir fikir, belki değişik bir duvar kağıdı da yaptırabilirim. Ama büyük ihtimal e, eski evimdeki aynı duvar kağıdını yaptıracağım gibi gözüküyor. Çünkü ben o duvar kağıdını çok seviyordum. E, şimdi de evimi süpüreceğim, sileceğim. Fakat şunu söylemek istiyorum. E, hani yani buna kızdığım için veya eleştirdiğim için değil. Herkesin fikri tabii ki birbirine uymayabilir burada. Ben kimsenin ev düzenini bilmiyorum. Ee, bir tek siz benim izleyerek belki ev düzenimi artık biliyorsunuzdur. Ne kadar temizlik yaptığımı, her gün ev süpürüp süpürmediğimi. E, fakat mesela yorum yapan bir arkadaş vardı dün. E, kendisine asla kızmadım. Olabilir, kendi fikri bu ama hani e, çok severek takip ediyorum ama vlog çekmek için de hani temizlik, işte bu ne enerji. Ben vlog çekeceğim diye ev temizlemiyorum. Burası benim yaşam alanım. Ee, biz burada yaşıyoruz. Burası bizim evimiz ve buranın temiz olması gerekiyor.
E, o yüzden ben vlog çekeceğim diye değil, bu evi temiz tutmak için temizliyorum. Ve her gün ev süpürülür mü? Hani israf olarak gözükür, göz, gözükmüş. Ama bu israflıktan değil. Bu evin her gün temizlenmesi şart, süpürülmesi bana göre. Hem mesela örnek veriyorum, ben dün evimi süpürmedim. Ama bugün artık süpürmek zorundayım. Yani bu evin içinde çamaşır kurutuluyor, camlar açılıyor hava alınması için. E, ön tarafım sokak, yan tarafım bahçe. Toz toprak içerisi olabiliyor, toz olabiliyor. E, ünitem beyaz, makyaj masam beyaz, raflarım beyaz, toz anında kendini belli ediyor. E, yerde peluş halım var. E, tüyler artık yerlerde beni buradan al diye bağırınıyor. Yerlerim siyah, anında tozu belli ediyor. E, tuvaletlerin zaten iki günde bir temizlenmesi gerekiyor. Yani ben gerçekten mesela bana da on günde bir, beş günde bir ev hanımı olup da süpürmeyenler bana da çok yanlış geliyor mesela. Ama o onun kendi düzeni. Yani örnek veriyorum, çalışan bayan tabii ki hani çalışıyordur. Yani çalışıyor. Tabii ki hafta sonları temizliğini yapar. Ama çalışmayıp da, ya ben de öyleyim, çalışmayıp ev hanımı olup beş günde bir, on günde bir de bana göre ev süpürülmez. Yani bu bir israf değildir bana göre. Yani her gün bir de temizlik hastası diye hitap ediliyor bana ama ben temizlik hastası değilim. Benim temizlik hastası olmam için her gün cam kapı, hani böyle gerçekten her gün detaylı temizliğe girmem lazım. Örnek veriyorum, ben bugün evimi süpüreceğim, ardından Vileda ile geçeceğim. Şurada üstü gelişi tozları alacağım. Bu. Yani bu bir detaylı temizlik değil. Mesela bana bu yorumu bekar biri yapsa anlarım. Gerçi bekar mı evli mi değil mi onu da bilmiyorum da. Ama bekar biri yapsa anlarım. Çünkü ben de bekarken hep şey derdim annem. Hatta evde temizlik olduğu zaman kaçardım. Yani derdim ki anne ya her gün evim süpürülür. İşte of anne her gün evim temizlenir. Zaten evim temiz. Hep böyle yorumlar yapardım anneme. Ama şimdi çok iyi anlıyorum gerçekten. Çünkü gerçekten ev toz oluyor. Yani nevresimler kapının üstünde asılı kuruyor. Yani bilmiyorum, oluyor. Benim mesela iki üç günde bir o lavabonun içini temizlemem bence çok abes bir durum değil. Ben bunu gerçekten çok israf olarak, israf diyorsunuz ama bu evin temizlenmesi lazım. Bu evin süpürülmesi <laughs> lazım yani. Bilemedim. Dediğim gibi saygı duyuyorum çünkü benim düzenim bu. Herkesin düzeni, yaşam, yani evindeki yaşam tarzı farklı. Benim her gün yapmam size saçma gelebilir. Ama dediğim gibi ben her gün her günde e, bazen ev süpürmüyorum. Mesela dün süpürmedim, bugün süpüreceğim. Hani çocuk yok, iki kişisiniz ama her gün de ev temizlemek saçma geliyor. Ama yani illa bir evde çocuk olunca o ev dağılıp pislenmiyor. Yani oluyor, iki kişi de yaşasan maalesef bu ev toz oluyor. Bu şekilde temizlik hastası olduğumu düşünmüyorum. Bunun sadece yapılması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve ben halimden çok memnunum. Ben yorulmuyorum. Temizliğim o kadar çok uzun sürmüyor. Ya ben çok hareketli olduğum için, hızlı hızlı bir şeyleri yapmayı sevdiğim için ya da çok severek yaptığım için bu bana batmıyor. Bir de o tül muhabbeti oldu. Tülü iki üç vlog önce yıkadın, niye bir daha yıkıyorsun diye soranlar da var.
Ama arkadaşlar hani kızartma yapıldı mutfakta ve tül ocağa yakın. Yani bildiğiniz kızartma kokuyordu o tül. Yani ben şimdi o tülü bir dahaki kızartma yapana kadar öyle bekletemem. Yani kısa programa attım, yıkadım. Hani tülümü yıkadım. Yani bu kadar detaylara takılmayın. Hani ben gerçekten neyin kokup, neyin pis olup, neyin toz olup yapılması gerektiğini biliyorum bu konuda. Yani gözüme batan şeyleri temiz tutmak zorundayım. Onu öyle bırakamam. Yani tül mesela kızartma kokuyordu ve yıkadım. Ki bu mutfak tülü, bütün ev, bütün evin tüllerini yıkamıyorum sürekli sürekli. Mutfak tülünü yemek yapıyorum sonuçta. Haftada bir veya dört beş günde bir. Ee, yani bakıyorum şöyle gerçekten beni rahatsız edecek şekilde artık kokuyorsa o tül, yani yıkıyorum. Bu da böyle. Bunu da buradan bildirmek istedim. Ama dediğim gibi anlayış gösteriyorum. E, sonuçta birbirimize e, bu konuda fikirlerimiz zıt olabiliyor. Ben de bu şekilde temizlik anlayışım var. Anlayışınız için de teşekkür ederim. O zaman ben şimdi ev süpürmeye başlıyorum. Evet. Bu tripod da gitti. Görmüş olduğunuz gibi. Çubuğunun başlığıydı işte. O da gitti zaten. Yapacak bir şey yok. Ya ben öyle böyle yenisini alacağım tripodun. Ve ben geldim. İşim bitmiştir. Evi temizledim, sildim, süpürdüm, banyoları temizledim ve bitti. Ee, şimdi de kendime vakit ayırdım. Bir kahve içeceğim. Ee, ondan sonra birazcık oyun oynarım. Derken vakit böyle geçecek. Şu an zaten Tunca'nın gelmesine de çok var. Ben işimi erkenden bitirdim. E, görmüş olduğunuz gibi temizlik yapmak benim çok büyük bir vaktimi almadı. E, ne diyecektim? He, bir de yemek yapacağım. Evet, yemek, dünden yemeğim var ama bir daha yemek yapacağım. Çünkü et yemeğinden var ve pilavdan var. Fakat et yemeği zaten çok az var. O da ancak Tunca'ya yeter ki zaten ben e, ondan yemeyeceğim bugün. Dedim ki o yüzden yarına da yemeğim olur hem. E, mercimek yemeği yapmayı düşünüyorum. Yeşil mercimek yemeği yapacağım. Ama ilk önce bir kahvemi içeyim. Ondan sonra devam ederiz.
Ben kahvemi içtim, oyunumu oynadım, televizyon izledim, bayağı vakit geçirdim derken şimdi sıra yemek yapmakta. Ben e, tencereme bir buçuk su bardağı mercimeğimi koydum. Onlar haşlanana kadar size de çok güzel bir tarif göstereceğim. Bu size göstereceğim tarif çok basit, çok kolay ve hemen olan bir şey. Bir de e, eğer böyle akşamları çay içiyorsanız, gün içerisinde çok çay tüketiyorsanız ve benim gibi yanında yiyecek bir şeyler, böyle aperatif yiyecek bir şeyler arıyorsanız size şu anda böyle çok az malzemeli misket bir kurabiye yapacağım. Ben bunu böyle ara ara yapıyorum bazen e, ve çok uzun süre kalıyor bu kurabiyeler saklama kabında. E, gerçekten bir de çok çıkıyor. O yüzden kurabiyenin e, çayın yanında da çok güzel gidiyor. Bunu kesinlikle yapmalısınız ve kesinlikle böyle bir köşenize saklama kabınızda kalmalı. Çünkü gerçekten e, bayağı gidiyor çayın yanında. Hemen malzememe geçiyorum. Sizlere de gösteriyorum. Ama dedi-, ama dediğim gibi bunu kesinlikle deneyin. Bunu tarçınlı yapan da var ama ben tarçınlı yapmıyorum. Şimdi böyle sade, yani pudra şekerli yapacağım. İçinde de pudra şekeri olacak. E, gerçekten çok güzel bir tarif. Başlıyoruz. Malzemeleri hemen size sayıyorum. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında margarin, bir fincan pudra şekeri, bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ ve dört su bardağı un. Ben şimdilik iki su bardağı ekledim. Sonra tekrar ilave edeceğim ve şimdi yapmaya başlıyorum. Margarinimizi eklemiştik zaten buraya. Şimdi üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bir fincan pudra şekerimi de ekliyorum. Bir adet yumurtamızı da ekledik. Bunları şimdi böyle elimle bir güzel yoğuracağım, karıştıracağım. Sonrasında unumu eklemeye başlayacağım. Evet, ben bunu bir güzel şimdi böyle yoğurdum, karıştırdım. Şimdi de hemen bir su bardağı unumu ekleyeceğim ve yoğurmaya devam edeceğim. Şimdi de ikinci su bardağımı ekliyorum. Bunu böyle nişastayla yapan da var. Yani birçok farklı tarifi var aslında misket kurabiyenin. Ee, yani tarçınlı olsun, cevizli olsun. Ama bu e, hem kolay hem daha pratik. Evet, hamurumuz hazır ama biliyorsunuz mercimeklerimi haşlıyordum. O yüzden mercimekler haşlandı. Ben şimdi hemen bir mercimek yemeğine geçiyorum. Onlar pişerken ben de o sırada hamurumu e, böyle misket misket top haline getirmeye başlarım. Hemen soğanımı ekliyorum. Aa, havuç çıkarmadım. Havuç, havuç da koyayım mercimek. Soğanlarımızı kavurduktan sonra tabii ki salça. Şöyle salçamızı da iyice karıştıralım. Şöyle bir kokusu çıksın. Ay acıktım ya. Sıra havucumuzda. Havucu da ekleyelim. Bu mercimek yemeğine patates koyanlar da var sanırım. Ama ben patates bilmem koymuyorum mercimek yemeğine.
Baharatlarımızı ekleyelim. Öncelikle tuz. Sonrasında karabiber. Tabii ki pul biber. Sıcak suyumuzu da ekledikten sonra bitmiştir. Yes. Sıra kurabiyede. Evet, fırın tepsimi çıkardım ve içine yağlı kağıdımı ekledim. Tripodum olmadığı için maalesef artık sizi burada ağırlayabiliyorum. Şimdi hamurumdan, siz tabii ister büyük yapın, ister çok minik yapın. Ben şöyle orta boyda, yani çok da büyük değil, çok da küçük değil. Şöyle yuvarlıyorum ve fırın tepsime koyuyorum. Ve bitmiştir. Çok güzel gözüküyorlar. Bunları şimdi hemen ısıtmış olduğum fırınıma veriyorum. Ben böyle yüz yetmiş yüz seksen derece falan açtım, ayarladım fırını. Evet. Artık onlar bir güzel pişecekler. Ve kurabiyelerimin güzelliği. Of. Çok güzel oldular. Şimdi bunların soğumasını bekleyeceğiz. Sonra üzerine de tık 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 pudra şekeri. Bu kadar. Canım tripodum Tunca. Sevgilerle. <laughs> Evet, tripod olmazsa bundan sonra sen çekiyorsun.
Tipe bak.
Pudra şekerimi döküyoruz gençler. Of. Bakar mısın?
Tripod'un böyle hizmetleri yok ama bak böyle zoom falan yapamıyor tripod yani.
Bak bak bak.
Şimdi benim kazancım ne olacak peki bu işte?
Tam yüzde beşini falan veririm sana.
Ben bakalım Betül Hanım yetiştirebilecek mi?
Ya çok güzel olmadı mı?
Betül Hanım, misafirleriniz gelmek üzere. <laughs>
Son saniyelerim. Zuhal Hanım. Daha üstümü değişeceğim, masayı hazırlamadım.
Ve mutfağınız hiç toplu değil.
Aa! Allah seni kahretmesin. Aynı ya. Ses aynı. Ve işte bu kadar. Ay şurasına gelmemiş.
Şu, şurasına da yapalım. Hı, tamam, hadi bakalım.
Nereye? Bol pudra şekerli.
Hadi bakalım.
Ya
Bakalım kaç puan vereceğim sana.
en basit tarif işte yani. En kolay tarif. Çayın yanında. Mis. Oh, yiyin. Afiyet olsun.
<laughs> Evet.
Ha, iyi de böyle iyi şimdi bak.
<laughs> Şu anda kayınpederim ve kayınvalidemle görüşüyoruz ama kamerayı açarlarsa inşallah.
Ya kamerayı açın da bir nur cemalinizi görelim. Heh teşin ah oldu.
Heh, oldu.
Heh. Heh.
Kamerayı kapamışsın ortaya.
Ah.
E konuşuyoruz ya, sen görüntüyü ne yapacağım? Boş ver.
Ah.
Tipe bakar mısın Allah aşkına?
Benim canım canımın içi, o benim her şeyim hey hey.
Kızım sen ne diyorsun ya? Sen ne anlatıyorsun ya?
Evet, biz kayınvalidem ve kayınpederimle görüştük. Kayınpederimin doğum günüydü. O yüzden buradan da babamın doğum gününü kutluyorum. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol neşeli yıllar diliyorum.
İnşallah.
İnşallah. Hep birlikte. Öyle. Aşkım çay öyle içilmez. Sen meyve suyu içer gibi içtin onu.
İçim yandı. Çayı şat yaptım resmen.
Biz bu akşam iyi değiliz.
Olsun olsun bir şey olmaz. Senin çay bardağınla benim çay bardağımı çeksene yan yana.
Evet aşkım keşke bekleseydin de ben de içseydim.
Fark etmeden ben vlogu çekip çekip duruyorum, çekip çekip duruyorum. Bayağı bir uzun olmuş. Artık bu vlogu burada kapatayım. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.